Gerçekten 1 vs 9 ya bu oyun. 1 vs 9. Hadi oğlum alalım şu fight'ı. Lan ben siz oyun mu aldınız? Oğlum bana sürpriz mi yapıyorsunuz siz? Lan oynuyordunuz da beni mi kandırdınız bunca saat? Ha siktir. O neydi lan? Let's go my boys. Bu da AP Gragas arkadaşlar. Girdiğim ürün AP, Attack Speed, Armor. Ama AP, Attack Speed alayım mı? Almama gerek yok gibi mi düşünüyorum. Ama alırım büyük ihtimal. AP vs Armor da yapabilirim. Direkt büyük Attack Speed almayayım. Aynen. Girdiğim Master ise şu şekilde olsun. Nice. Hadi başlayalım. Let's go my boys. Önce avcı tılsımı tabii ki. Doldurulabilir iksircimizi alalım. Önce Q'yu fullleyecek. Arkasından E'yi fullleyeceğiz. Arkasından W fullleyecek. E'yi fulllememin nedeni hızlı hızlı TF'lere girme. Belki de W fulllerim. Belli değil. Kafama göre yapacağım onu ama öncelikle Q'yu fullleyeceğimiz bir gerçek. Item build'imiz mavi AP jungle itemi olur. Arkasından Lich Bane olur. Arkasından bakayım çok AP var mı karşıda? Fazla AP yok. Rabadon olur. Biraz can için maske kasabilirim. Duruma göre cehennem asası. Duruma göre Void Staff. Karşıya göre bakacağız. Ama karşıda bir tane AP var. Oğlum bana niye yardım etmiyorsunuz ya? Aurelio kule kaçmıyor kardeşim. Q'yu buraya atalım hemen. Ne yaparsınız? Bildiğiniz gibi pasiften can çekiyoruz zaten. Q'yu ne kadar bırakırsak o kadar tatlı bir vuruşu var. Bana vurmadan alayım seni. Nice. Şimdi W'yu açalım abi. Boom. Boom. Yani bunları keselim. Biraz geri yapalım. Cooldown'umu alana kadar. Level 3 olamadık ama Red'de şimdi level 3 oluruk. Direkt top oynarık. Çünkü top'ta Fizz'in flash olmadığı için direkt onu kesecek. Biliyorsunuz E vücut darbesi. Ben onun haricinde şey yapacağım zaten size. E kombosunu da göstereceğim arkadaşlar. Bu W'yu da pasifte her geldiğinde can çekiyoruz büyü aldığımızda böyle. O yüzden biraz bekletip atmam daha mantıklı. Bir tane daha potumu içeyim. Nice. Level 3 olduğumuza göre top'a oynayabiliriz. Hemen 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 geliyorum abi. Ben o adamı alırım. Nice my boy. Nice my boy. Lane'i burada tutacağım. Gel buraya gel. Ben o tapa bir daha geleceğim. Gene geleceğim. Gene geleceğim. Hemen tapa gene geleceğim. Red'im bitmeden gene geleceğim arkadaş. Flash'ımı harcamadım diye. Gene gelebilirim direkt tapa. Hemen şu W'da da şunları alayım. Yes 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 yes. Patlatmadı. W patlatmadı. Q'yu. Hadi o ölsün ölsün sana ölsün sana ölsün. Adamsın. Adamsın adam adam. Süper oynadık ya. Süper oynadık be arkadaş. Dur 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 geliyorum. Geliyorum. W'un vardır umarım. Z Z Z Z. Bu adamı kesemem ki.
Ben bu adamı kesemem. Al onu, al onu. Kaç, kaç, kaç. Bana gelme, bana gelme. Ya ho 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 ho. Miskilik atmasam iyiydi dediğim miskilik atmadı. Ben orada çalıya girdim. Çalıya girdim. Vuramadım. Ama güzel gitti. Bayağı güzel oynadık. Bayağı güzel. Lucian'a bak. Vurabilirdi diyor. Vura arkadaş, vurabilsen vururdun zaten ya. Miskilik dediğin olay o değil ki. Neyse bilmiyorum. Belki ben yanlış gördüm ama çalıya girdim diye vuramadım diye biliyorum ben orada. Aha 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 aha. Dur gelmiyorum. Tamam tamam. Adam kaçtı geri. Hemen şöyle arkaya gidelim. Gidin lan ileriye. Nice. Aa, bizim adam ölüyor o adama. Şunu keseyim de bari bota level 6 olursam bota gideyim. Olamadık. Hay anasını. Ultiye verdim vermedi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Well play, well play, well play. Ultiye vermiştim. Gel buraya. Ah. Seni gidip fındık kıran, AP jungle mı yapan, olmadı orada şaka. Hadi ama bestemizi alalım, bestemizi alalım, kara mühürcüğümüzü alalım. Kara mühürcüğümüzü alalım. Abi güzel gidiyoruz. Bakın şu an 2 saattir takım vurduruyor ve takımı öne geçirmeye çalışıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Biz bu oyunu yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen. Hadi, hadi Zed sen de bir şeyler yap. Zed Extra kraldı. Ben o tapa gene geleceğim arkadaşlar. Rahat olun. Şöyle araya gideyim. Bayağı güzel vuruyoruz ya şu an. Güzel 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 hasar atmaya başladık. Nice. O tapa benim ultim varken gitmem lazım aslında da. Yine gideceğim. Ölme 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 ölme. Ölme, öldün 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 öldün. O adam öyle geliyorsa peşinden. R'ye dön, R'ye dön. Üf. Ölür mü o? <laughs> Bıraktım, bıraktım bizim adamı ama olmadı ya. Hemen bu lane'i iteyim ben. Rakip niye ki? Aha Yasuo Jace'i kesti. Tamamdır, artık bu oyunu alabiliriz demektir bu. Bak ben direkt şeyi düşürdüm geriye. Bakayım burada mavi var mı? Hadi be. Mavi yok. Gromp da yok. Nerede lan bu Rengar? Kurt da yok. Hop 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 Yasuo Yasuo Yasuo. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel. Nerede bu? Kesermişim de. Götüm yemedi ya. Bak bak bak. En tatlı hareket. Aferin. Hemen şuraya saklanayım.
Ölme! Nice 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 kill secure. Nice. Oyuna katkımız %100 arkadaşlar şu an. Bir bottaki fightlara yetişemedim galiba bir tane. Kaç ama kaç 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 kaç. RQ RQ bir şey yap. Onu ittir. Alt alt çarmıyoruz. Hadi be, alamadı. Kaç ama sen kaç bari. Sen kaç bari. Kurtarmaya çalıştım güzel ama neyse ya. Z kuleyi al. Fast ilk kule.
No. Anthony for three. Bang! That one goes down in the
Baba. Nice. Abi Gragas Jungle, bu takımı zorla taşımaya çalışıyorum ya. 800 kaya soğumuz da var. Her şeyimiz var. Nice. Nice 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 nice. Bir infernal çıkmadı ama bu oyunda ya. O kadar oyunumda çıkıyor. Bunda çıkmadı ya. Bota bir gidebilirim ama hemen. Gragas bail atsana da. Geliyorum bebekleri, geliyorum. Geliyorum. Abi abi kaç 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 kaç. Geleceğim geleceğim. Onlar gitsin de geleceğim. Onu ben yollatmayacağım ama. Nice. Lol. Al o kuleyi, al artık o kuleyi. Ya abi kaçmamış adam utanmadan ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben hadi hata yaptım, siz yapmayın.
Ben hadi hata yaptım, siz yapmayın.
My bad. Ben yok, ben gitti sandım Fizz. Sorry. Al abi o kuleyi, al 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 al. Almadan dönme. Birlik beyni bekleyeceğim. Ondan sonra bir şeyi kasacağım. Büyü nüfus botunu. Cooldown botu kasayım mı onu düşünüyorum ama kasmayacağım galiba cooldown botunu. Keşke Rod of Ages kasaydım ya. Rod of Ages de olabilirdi aslında bana bu oyun. Ölmek var dönmek yok dedi ve alamadı. Tamam onu kes, onu kes. Alamadı. At arkaya Q'yu. Of! Of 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 of. Güzel oynadın, güzel oynadın, güzel oynadın. Ah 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 ah. Ben cooldown botunu kasayım. O ayak gibi değil. Ne yapıyorsun lan sen? Nice. Hop hop hop, aynı tel.
Güzel. Bulut ejderini katletsinler ya. Onda bir sıkıntı yok. Ben gideyim bir bu idini çözmeye çalışıyorum. Şu an şu karşıya göre neler kasılabilir. Hextech roket atar. Aynen ya. O bir Hextech roket atar lazım sanki. Bir Hextech roket atar gider. Ben buradan bota gideyim. Hazır ultim varken. Hextech roket atar kasayım arkadaşlar. Hem cool hem cooldown hem de can açısından Hextech roket atara ihtiyacım var benim. Güzel vuruyoruz ama şu an. Gayet iyi vuruyoruz. Geliyorum abi bota. Hayır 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 hayır. Neyse spelllerini aldık. Oğlum jungle dönecek, jungle kalmadı. O değil yani, elimden geleni yapıyorum sizin için abi. Vayne ne yaptı orada onu da anlamadım da. Neyse halledeceğiz abi bu oyun. Bu oyun zor oyun. Gerçekten 1 vs 9 ya bu oyun. 1 vs 9. Bizim adamlar da onlara geçmiş, sıkılmışlar. Yasuo late. Zed late. Hepsi late anasını satayım. Geliyorum. Geliyorum.
Happy feet, wombo combo. That ain't Falco. That ain't Falco. Oh, oh, oh.
Öf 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 öf. That combo bitches. Hadi be. Aha bizim adama kaldı. Geliyorum abi. Geliyorum geliyorum, bana gel bana gel. Süpersiniz lan. Kardeş ama ben bu takıma yani her şeye yetişiyorum be. Dediğim gibi arkadaşlar E flash kombosu bu arada E tam giderken bitiş yerinde flash atıyorsunuz adamın üstüne. Adam direkt flash'ınızı aman E vücut darbenizi yemiş oluyor. Ben zaten onu biraz daha fight başlatmak için kullanacağım. Çok lazım olacak. Hextech Rocket atarı da kastık. Büyük ihtimalle Rabadon alacağım ya. Bundan sonraki item büyük ihtimalle Rabadon olur. Ha, büyü nüfuzum yok ama işte olay o. Ama karşıda büyü direnci kasan da yok. Ben zaten Burst'te oynayacağım. O yüzden çok da büyü direncilik bir olay yok karşıda. %30 cooldown'umuz oldu. Değil mi? %40 olması lazım. Olmamış. Bu vermiyor mu %10? Nice. Dur dur. Bakayım kaç canı var onun. Güzel. Malmortius kasmamış. Nasıl oynadım bilmiyorum ya. Bir delay girdi orada, özür dilerim. Delay'dan dolayı öyle oynadım. Ölme ölme! Lan nereden vurdun? İçeri girdi demek ki. İçeri girmiş. Neyse. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ölme, ölme. At arkaya. Oğlum arkaya at. Manyak mısın? Gromp yok, bir şey yok. Aha şey var, şey var. Kaçarsın onunla, kaçarsın. Hadi onu da almışlar. O da aldı. La! EQ atacak, birbirlerini yavaşlatıyorlar. Dur ben buradan 1250 golda ilerleyeyim abi. Maske de kasabilirim ama Rabadon kasacağım ya. %99 Rabadon. Level farkı attım. Benim takıma da karşı takıma da. Asistim de var yani. Öyle killlerin hepsini çalıyorum falan da değil. Şöyle bunun da kombosu o EQ. Bak. Bunun da kombosu arkadaşlar EQ. E, hani Eko'yla gidiyorduk ya EQ. Bunda da öyle. Ama anında atacaksınız ki o EQ giderken adama doğru gitsin o varil.
Abi delay girdi. Gene delay girdi. Niye delay giriyor ya?
Ne olacak abi, ben kol bozuk oynuyorum yani. Ne?
Gene atamadım komboyu. Q'yu patlatamadım yani. Bu ne saçmalık ya. Gerçekten tamamen bu bilgisayarla alakalı bir şey. Pingim normal ama basıyorum basıyorum patlatmıyor ya. Fuck that shit. Oyunu ben de böyle yaparsam kaybedecek. Karabalta kasıyor, can kasıyor bu da. Ne bok yedik. Bu kadar basit. Yani 2 saattir ben bunu yapacağım. 2 saattir delay giriyor arkadaşlar. Vallahi yapabileceğim bir şey yok. 2 saattir delay giriyor ya. Baron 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 baron. Gel abi gel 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 gel. Gir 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 gir. Gerçekten 2 saattir yapmaya çalıştığım şey bu ya. Taktik şu. Zed can kas, Yasuo can kas, <laughs> Vayne can kas, Galio can kas. <laughs> Yok ya, bu takımın can kasmasına gerek yok. Hadi oğlum. Süper. Bakayım Rabadon'un bitmesine ne kadar var? Ben bunu bekleyeceğim ya. 717 gold. Yasuo'yla benim hasarım oyunu bitirebiliyor arkadaşlar. Maske halimle Rabadon'un son item kas. Abi yapacak bir şey yok. Büyü nüfuzumuz yok. Canımız yok. Yani bu bir hataya gider oyun. O yüzden maske daha iyi. En son kara mühürü satıp Rabadon'u alırız. Sıkıntı yok. Flash kombom açık. Sıkıntı yok. Halledecek. Yasuo'nun sadece benim havaya kaldırdığım, ulti de havaya kaldırdığımı atması lazım. Ne yapıyorsun lan sen? Çık şunun içinden. Girebiliriz. Ya girebilirdik onlara ama ya. My bad, my bad, my bad. Ben de sattım. Ya sattım ya. Ne ben girebiliriz? Saçmalamışım var. Ben arkamda adamlar da olur dedim de çok fazla burst hasarlar var ya. Ne yapıyorsun? Güzel düşündün de Soraka ayaklı hastane. Ambulans. Ulan Soraka, ayaklı ambulanssın yemin ediyorum. Neyse ama baron baron alamıyorlar. Ama o baronu çok tatlı kullanabilirdik yani ama işte yani takımdan bir lane öne geçmiş olsaydı, yani bir lane iyi oynuyor olsaydı çok tatlı bir şekilde bu oyun önceden bitmişti ama tek başıma taşıyorum gerçekten. Övünmek falan değil yani, tek başıma. Nereden baksan oyunun 21-22 killinde varım. 26 tane kill var zaten oyunda. Yani %100 oyuna katkı payımız var. Yani %100'e yakın. Bak bak gene. Bak bak sağ tuş tıklıyorum ya. Bu ne saçmalık ya. Lütfen bu yorumlarda bana yazın, böyle bir şeyle karşılaşan var mı? Yani görmek istiyorum yani bu durumu nasıl düzelir. İnternetimle alakalı bir şey değil ya bu. Bilgisayarla alakalıdır galiba. Basarım basarım gitmez, bu VS'lerde falan da başıma gidiyor çok. Şu Drake'i alalım ama. Drake'i alalım. Nice. Smite erkenden attım da bizim oradan Jason şeyini yemeyelim diye. Her türlü bizdeyiz zaten.
Girebilirik. Niye girmiyoruz? Güzel. Nice abi, nice. Ben orada şeyi çıkarttım ya. Yani Lucian'a o direkt burst'iyim diyor hasarı. Şu anda bir yerde Soraka mı var? Tier'ı satacağım maalesef. Satmak zorundayım Tier'ı. O kadar stack'li bir itemi satmak istemiyordum ama. Büyük sopayı almam lazım. Şuradan da elixir aldık mı tamamdır. Yasuo gelsin, Yasuo ile birlikte hareket edeceğim. Oğlum girinsenize. Niye arkadasınız? Neden? Pingi varmış bizim adamların. Ama girin abi. Ben 2 saattir orada bir şeyler yapıyorum. Bu da ne oluyor oğlum bizim takıma? Hayır. Zaten olduğumuz elo plat elosu. Ha ben gold'um ama takım olduğu gibi plat. Bu oyunda karşındaki adamı fitlediğin zaman kendi adamların bir seviye düşük kaldığı zaman, bir seviye geride oynadığı zaman taşımak zor oluyor. Ama elimizden geleni yapacak tabii ki. Nice. Kesemez. Siz kesemez. EQ ile kesemez sizi. Geliyorum abi bir de. Ölme. Ultiyi çok önceden attıydım. Ultiyi çok önceden attıydım ama maalesef o delaydan dolayı ulti geç gidiyor. Al onları, al onları. Al onu da. Can oğlum devam etsene. Ha tamam ping. Oğlum yeter, pingine sokacağım. Ben de sen de ping, ben de delay. Devam etse alacak ha. Ya yeter, bu ne saçmalıktır ya. Ya oğlum biz tam fight kazanırken mi böyle saçmalıklar oluyor? Ne oluyor be arkadaş? Bak o da oyundan koptu. Ne oluyor lan? Bak anakini çevirtmeyin beni burada. Bak didos mu atıyorsunuz lan? Nice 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 nice. Görüp blind shot. Dur dur dur, Yasuo öldü ya. Gir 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 gir. Nice be. Devam be. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Sonra baron. Base atıp. Gidelim abi barona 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 barona. Abi <laughs> sakat kaldı bu oyunda diyor ya. Wade çok tatlı ya. Tamamdır. Hani fitliyor bitliyor ama gayet. Çocuğun da yapacak bir şey yok ki.
Hadi oğlum alalım şu fight'ı. Aha aldı bizim adam onu. Gelin biz bir diğer alalım. Bir diğer alalım biz. Alır mı lan ikisini de? Elder var abi. Barona dön. Al bunu. Barona dön. Baron baron baron. Baron acele baron. Başla. Başla sen. Başla. Ay çık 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 çık. Çık abi çık çık çık. Geldim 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 geldim. Ha siktir. O neydi lan? Aga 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 o neydi lan? O neydi oğlum? Neyse. Abi ne yaptım ben? Neyse flash'ını aldık onun. Ha bizim takım satmaya doyamıyor ya. Orada fight'ı alabilirdik aslında ama satma şansımız da çok yüksekti. O yüzden ben girmek istemedim ya. Ama sokacağım yapacağın işe. Yeter. Götümüz yırtıldı be arkadaş seni taşıyana kadar ya. Bu ne saçmalık ya. Ben alıyorum voice staff arkadaş. Voice staff nerede? Şu Galio da oyuna dönerse sevinirim artık. Abi dön artık ya şu oyuna. Nedir bu abi? Free win'in de Allah'ını alacaksın ya. Ay yeter. Ben de insanım be kardeş. Taşınmıyorsun. 4 vs 5 de değil bu oyun ya. 1 vs 9. Bir Yasuo'yla Zed döndürdü oyunu. Ne yapıyorsun Zed? Of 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 of. Bizim bu çocuk oynadı. Bizim çocuk oynadı. Vurdu kafasına bir şey yaptı. Nerede lan benim item? Gel buraya gel gel gel. Direkt baron. Direkt baron. Direkt baron. Baron abi baron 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 baron. Baron. Sonra mid. Adamların smite'i yok. Ne yapıyorsunuz? Nereye gitti o? Kimdi o? Aha Lucian'mış. Lan ben siz oyun mu aldınız? Oğlum bana sürpriz mi yapıyorsunuz siz? Lan oynuyordunuz da beni mi kandırdınız bunca saat? Bunca saat bu oyunu oynuyordunuz da beni mi kandırdınız be? Oğlum kaçaman kurtulamam benim takımından ya. Kaçaman kurtulaman. Budur ya yani. Yemin ediyorum meyvemizi aldık sonunda. İlk defa bir oyunda. İlk defa imsi. İlk defa babanı şaşırttılar, babana sürpriz yaptılar. Doğum günü sürprizi gibi imsi. Düşün. Hani ben sana mama veriyorum ya aç kaldığında. Ha? Sana böyle eve gelip seni seviyorum. O onun gibi sürpriz. Ve ikilik atlattı. Altın 5'ten altın 3'e attı. Nice abi. Dur imsi son konuşmamı yapayım. Abi 61K hasar atmışım. 61 1 61 Trabzon'un plakası oluyor galiba. 61 be. Kardeş şaka mı yaparsınız ya? Toksik oynadım biraz ama çok da toksik değildim. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse lütfen bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Discord kanalı açtık. O da açıklamalar kısmında var. İsteyen arkadaşlar sosyal medya hesaplarım da açıklama kısmında var. Düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bundan sonra hangi karakterleri oynamamız gerek ona düşüncelerinizi, o tarz düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.